Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gece Gölgemin şarkısını söyleyeceğim. Burada da zaten söylüyorum. Gece gölgemin rahatına bak, bir de dön kaderim vaktine ya. Senin işlerim anlayacak da adam memleketim haline bak. Al dünya çantasına gidiyor, bıraktı bir fazlasını. Dur bakma arkasına, bir de gel tak kalbim bombasını. Adalet koyuyor ortasına, döndük döndük. Aa, fakir paradır haberi yok ama zengin meyvesini koy vatkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kime umrunda. Yılan yatıyor koynunda. Bir buçuk kandır boynunda. Biraz da başımda. Kantar kalmışım camda. Azrail Yusuf'a kucak asam. Aslı başımda. Kantar kalmışım camda. Azrail Yusuf'a bize kucak. Sabah gecenin üstünde. Açtım akşam küskünden. Küstün açtım üstünde. Gece küskünden. Karım karı olmuşsa. Gönül geceyi sarmışsa. Ecel sorumuz olmuşsa. Vakit. Ecel sonumuz olmuşsa. Neyse.